Özellikle anneler çocukları emzirirken, çocuklar ufak yaştayken ufak tefek kusmuklar ağzına o süt şeyleri veya kusmuk diye tabir ettiğimiz şeyler de gelebiliyor. Bu tip durumda da yine namaz durumu nasıl olacak üstünü?
Şimdi şöyle söyleyeyim, hani bu konu aslında sadece anne sütüyle beslenen çocuğun kusmuğu necis midir değil midir meselesi.
Hı hı.
Bu konu biraz tartışmalı bir konu. Hakkında farklı görüşlerin olduğu bir konu.
Evet.
Ama bununla beraber tercih edilen görüşe göre necis olmasıdır.
Hı hı.
Hatta bununla alakalı İmam Ebu Hanife Rahimullah'tan yapılan bazı nakiller vardır. Cami-i Ahkam-ı Sigar isimli eserde bu konu detaylı bir şekilde de ele de alınmıştır. Dolayısıyla bu necistir. Sadece şöyle bir olay vardır. Diyelim ki işte anne çocuğu göğsüne aldı. Süt verirken çocuk göğsüne kustu. Kustu ama kustuğunu tekrardan çocuk emerek temizledi. Bunun temizlenme olarak değerlendirdiği kitaplarımızda geçerli.
Hmm.
Ama diyelim ki elbisesine geldi veya öyle bir temizlik olmadı. Elbette bu kusmuk necis olacağından dolayı namaz kılma esnasında buna dikkat etmesi gerekir. Üzerinde kusmuk varsa, velev ki bu çocuk kusmuğu dahi olsa bundan temizlenerek namazına kılmasına gerekir.
Silmek yeterli olmuyor değil mi hocam bunda? Yani mesela çocuğun gazını alıyorsunuz, şey yapıyorsunuz.
Bu şöyle söyleyeyim. Silmek ile temizlenmenin geçerli olabileceği yerlerde necasetin içeri sirayet etmemesi. Yani mesela şu masa üzerine bir necaset dökülse bu silmekle temiz olabilir.
Tamam. Temiz oluyor.
Ama bir kumaş üzerine necaset döküldüğü zaman bu silmekle temiz olmaz.
İçine siniyor.
Bu yıkanması gerekecektir. Yani normal necasetten temizlik neyse burada da aynı şeyleri söyleyebiliriz.